Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Bu derslerimizin başkalarına da ulaşması, onların da imanlarını kurtulmaya vesile olması amacıyla dersi dinlediğinizde beğenme tuşuna basarak, bir noktada olsa yorum yaparak ve varsa tanıdıklarınız, arkadaşlarınız illaki vardır, onlara da paylaşarak böylelikle onların da istifadelerine yardımcı olabilirsiniz. Böylelikle başka birisi de sizin aracılığınızla imanı kurtarırsa bu sizin hanenize de sevap olarak geçer. En azından bunlar yaptığımız zaman başkası dinlemese de faydası olmasa bile biz bir Müslüman olarak kendi görevimizi Allah'ın huzurunda tebliğ görevimizi yapmış oluruz ki bu her bir Müslümanın bir görevidir. O yüzden mutlaka dinledikten sonra beğenme tuşuna basarak beğenelim. Bir noktada olsa bir yorum yazalım ve paylaşalım. WhatsApp aracılığıyla paylaşalım ki ders sürekli öne gelsin. Böylelikle diğer insanlar da bunu görsün ve istifade etsin inşallah.
Evet, 25. Lem'a 16. Devaya geldik. 16. Deva. Ey sıkıntıdan şekva eden hasta. Şimdi hasta olduğu zaman bir kişi hemen hemen hepimiz yaşamışız. Kim hafif kim ağır hastalık yaşamıştır mutlaka. Şimdi bazen böyle hastalık sıkıntı getirir. Niye sıkıntı getirir? Dışarı çıkamıyorsun, sürekli yataktasın, bazen yataktan çıkamıyorsun, bazen yatakta dönemiyorsun, bazen günlerce sırt üstü yatman gerekebiliyor. Bu koronada gördüğünüz böyle şeyleri. Dolayısıyla bu neye sebep oluyor? Sıkıntıya neden oluyor. Ve dolayısıyla ey sıkıntıdan şekva eden hasta, hastalık hayat-ı içtimaiye-i insaniyede en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder. Demek ki toplum hayatında, hayat-ı içtimaiye-i insaniyede, insanlığın toplum hayatında, toplumsal hayatta en mühim ve gayet güzel olan hürmeti ve muhabbeti telkin eder, hatırlatır yani sana. O gündeme gelir böylelikle. Nedir? Hürmet ve merhamet. Nasıl oluyor? Bakalım hele. Çünkü insanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istignadan kurtarıyor. Demek ki istigna nedir? Yani istigna bir şeye ihtiyaç duymama. Bir şeye ihtiyaç duymama durumu, kendini o durumda hissetme durumu, müstahni diyoruz buna. Yani kendini istigna eden, müstahni olan, istigna yapan müstahni yani. Bu müstahni yani sağlığı yerinde, keyfi yerinde, derdi yok, belası yok, sıkıntısı yok, musibeti yok. Bu neye neden oluyor toplumda? Böyle bir durum kişilerde vahşete ve merhametsizliğe neden oluyor.
Tamam mı? Birinin başına bela gelir, kendi başına gelmediği için başına bela gelene güler. Hasta olur, ondan sonra birisi hasta olur, kendisi sağlıklı. Hasta olana güler. İşte hasta sesi bile kısılmış der, dalga geçer. Yürüyüşü bozulmuş der, dalga geçer. Saçı dökülmüş der, dalga geçer. Böyle. Tamam mı? Bu neye neden oluyor? Demek ki istigna toplum hayatında vahşete ve merhametsizliğe neden oluyor. İşte hastalık insanı bu hastalıktan, bu manevi hastalıktan, bu istigna hastalığından kurtarıyor. Niye? Çünkü Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane le yadgâ erra'âhu istagna. Bu Alak suresi ilk inen suredir bu. İkra bismi rabbikellezî halak diye başlayan Alak suresi ilk inen suredir. Ne diyor? Şüphesiz ki insan kendisini ihtiyaçtan uzak görünce azgınlaşıverir. İnnel insane le yadgâ erra'âhu istagna. İnsan diyor azgınlaşır. Niye? Müstahni olması münasebetiyle, yani istigna nedeniyle azgınlaşır. Allah muhafaza. Zaten başında ne diyor? Nasıl yaratıldığını anlatıyor insanın. Cenab-ı Hak devamında da böyle diyor. İnsan böyleyken sonra kendini müstahni görüyor ve azgınlaşıyor diyor. Böyle insanın böyle bir durumu var. İşte hastalık bu istigna hastalığını, yani maddi hastalık, manevi hastalık, musibetler vesaire, insanın manevi olan bu istigna hastalığını, bu imani, dini hastalığını ne yapıyor? Bunu ortadan kaldırıyor. Böylelikle onu vahşetten ve merhametsizlikten kurtarıyor. Hastalığın faydası bu işte. Sırrıyla sıhhat ve afiyetten gelen istignada bulunan bir nefsi emare, bir nefsi emare ki sıhhat halindedir ve afiyet halindedir. Önceki derste sıhhat nedir, afiyet nedir bahsetmiştik önceki derslerde. Bunu bir daha oradan kontrol edebilirsiniz. Sıhhatli ve afiyetli olan bir nefsi emare istignaya girer, müstahni olur. Sonra ne olur? Şayan-ı hürmet, çok uhuvvetlere karşı hürmeti hissetmez. Yani kendine karşı kendisi müstahni pozisyona kendisine soktuğu için kendisine karşı gösterilen birçok uhuvvet ve hürmeti hissetmiyor. Çünkü kendini müstahni görüyor. Hürmete ihtiyacım yok, muhabbete ihtiyacım yok, dostluğa ihtiyacım yok, akrabalığa ihtiyacım yok, böyle yok yok. Kendini müstahni görür. Dolayısıyla uhuvvet ve hürmeti hissetmez. Oysa ki hürmet ve muhabbet ve merhamet İslam toplumunun gereğidir. Ve şayan merhamet ve şefkat olan musibetzedelere ve şayan merhamet ve şefkat olan musibetzedelere, musibete düçar olanlara, bu ne olabilir? Bu maddi olabilir, manevi olabilir. Yani dert olur, sıkıntı olur, bedensel hastalık olur, psikolojik hastalık olur, borç olur vesaire. Ve şayan merhamet, yani merhamete ve şefkata ihtiyacı olan musibetzedelere ve hastalıklara merhameti duymaz. Birisi musibet geçirmiş, umrunda değil, üzerine bir de dalga geçiyor.
Kafa buluyor onunla. Hasta olmuş onunla kafa buluyor. Çürümüş, erimiş gitmiş diyor böyle. Nefesi kokuyor diyor. Açlıktan nefesi kokuyor. Bir de dalga geçiyor. Yardım edeceğine zekatıyla, sadakasıyla yardım etmesi gerekirken, komşusu aç iken kendisini tok yatmaması gerekirken bir de üzerine dalga geçiyor. Dolayısıyla şayan merhamet ve şefkat olan musibetzedelere ve hastalıklara merhameti duymaz. İşte İslam toplumu böyledir. Toplum böyle. Ne vakit hasta olsa o hastalıkta aczini ve fakrını anlar, layık ve hürmet olan ihvanlara ihtiram eder. Hasta olduğu zaman ne oluyor? Orada aciz ve fakir olduğunu anlıyor. Bir nefes almanın ne kadar önemli olduğunu fark ediyor. Makine lazım. Makinesi yaşayamıyor. Oksijen lazım. Şimdiye kadar 50 yıldır oksijeni bedava alıyordun, hiç düşünmedin. Kendini müstahni gördün. Bedavadan nefes. Alıp verdiğinden bile haberin yok. Ama şimdi oksijene bağımlı hale geldin. Maskeden 24 saat püfürüyor diye üfürüyor senin burnundan, ağzından nefes veriyorlar sana. Ne sola dönebiliyorsun, ne sağa dönebiliyorsun. Allah muhafaza maske düşer derse birkaç dakikada oksijensizlikten gidiyorsun. Böyle bir duruma geldin. Ne vakit hasta olsa hastalıkta aczini ve fakrını anlar, layık hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder. İşte o zaman layık hürmet olan ihvanlarına, yani hürmet edilmesi gereken çevresine, dostuna, kardeşlerine, arkadaşlarına ihtiram eder, saygı gösterir. Onların değerini anlar. Ya ziyaretine gelen veya ona yardım eden mümin kardeşlerine karşı hürmeti hisseder. Hastalığında ona yardım eden, arabasıyla götürüp getiren, ilacını, milacını, ihtiyacını vesairesini götürüp getirenlere karşı ve hastayken, taburcu olduktan sonra hastalık durumu devam ederken ya da hastanedeyken ziyaretine gelenlere ne yapar? Hürmeti hisseder. Çünkü birileri gelse de ziyaretçi gelse de konuşsak bile biraz böyle efkar dağıtsak, dert dağıtsak ne demişler? Dertler, musibetler paylaşmakla azalır. Değil mi? Oysa sevinçler paylaşmakla artar. Dolayısıyla hasta ziyareti olduğu zaman ona anlatır işte. Her gelene anlatır işte nasıl hasta olduğunu, nasıl süründüğünü, ne sıkıntılar çektiğini, ne tedaviler verdiğini, doktorun ifadesini vesaire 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 böyle. Böylelikle dağıtır böyle musibet stresi. Ve rikat-ı cinsiyeden gelen şefkat-ı insaniye ve en mühim bir haslet-i İslamiye olan musibetzelere karşı merhameti hissedip onları nefsine kıyas ederek onlara tam manasıyla acır, şefkat eder ya. Dolayısıyla ne olur? Bir haslet-i İslamiye olan şefkat-ı insaniye ve rikat-ı cinsiyeden gelen, yani insan olması münasebetiyle gelen ve en mühim bir haslet-i İslamiye olan, İslami bir huy olan, haslet olan, özellik olan musibetzelere karşı merhameti hissedip Onların nefsine kıyas ederek, yani musibete düçar olmuş birine karşı merhamet etmek İslami bir haslettir. Komşusunu düşünmek İslami bir haslettir. Müslüman olmanın gereğidir. Zekatıyla, sadakasıyla, eliyle, diliyle, her ne şekilde olursa olsun yardım etmek İslami bir gelenektir. Bir özellik, bir haslettir, bir sorumluluk, bir vazifedir. Dolayısıyla onları hissedip, onları nefsine kıyas ederek, işte kendisi hissettiği için hastalık durumunda, dolayısıyla sonrasında da onları hissederek kendi nefsine kıyas eder, onlara tam manasıyla acır, şefkat eder, elinden gelse muavenet eder. Elinden gelse onlara acır, şefkat eder, elinden gelse yardım eder. Hiç olmazsa dua eder, yardım elinden gelmiyorsa dua eder. Hiç olmazsa şer'an sünnet olan keyfini sormak için ziyaretine gider, sevap kazanır. Hasta ziyareti sevaptır. Ya şeriatta hasta ziyareti sevaptır. Ziyaretine gider, sevap kazanır. Ama ileride de diyecek uzatıp böyle bıkkınlık vermemek lazım. Çünkü hastadır. Hasta durum bakarsın banyo etmesi gerekebilir, bakarsın tuvaletini yapamıyor, altı değişmesi gerekebilir. Çeşitli durumlar var. Hastanın özürleri var. Yani özürlü durumlar var. Dolayısıyla uzatmadan böyle o işte durumu da ayarlayarak hasta ziyaretine gitme sevaptır. Sevap kazanır. Evet. Geldik 17. lemaya. 17. devaya pardon. 25. lema 17. deva. Ey hastalık vasıtasıyla hayrat yapamamaktan şekva eden hasta. Yani hasta oldum, hayrat yapamıyorum. Tamam mı? İbadetini yapamıyor, farzları kılıyor, sünnetleri kılamıyor. Farzları kılarken de hızlı hızlı kılıyor, vücudu ağrıyor. Abdest alamıyor, teyemmüm ediyor ya da alıyor tam alamıyor, ayağını kaldıramıyor, yıkayamıyor. Birileri ona abdest aldırıyor, teyemmüm yapıyor, birilerinin önüne taş getiriyor vesaire yani. Dolayısıyla dersi var okuyamıyor, cevşeni var, zikri var, cüzü var, çeşitli duaları var, okuyamıyor. Dolayısıyla hayrat yapamamaktan dolayı şekva eden hasta. Bu şekilde insan sıkılıyor böyle tabii. Evet, cevap nedir? Şükret. Hayratın en halisinin kapısını sana açan hastalıktır. Sen hayrat yapamıyorsun ama o hayratın en halis hayratın. Hem de o hayratın nasıl olacağı belli değil. İçerisine riya girer, şu girer, bu girer. Ama hastalık sana hayratın en halisinin kapısını açmıştır hastalık. Hastalık mütemadiyen hastaya ve lillah için hastaya bakıcılara sevap kazandırmakla beraber hastalık lillah için hastaya ve hasta için hastaya ve hasta bakıcılara sevap kazandırmakla beraber duanın makbuliyetine en bir vesiledir. Hem hastaya hem de hasta bakıcılarına da sevap kazandırıyor.
Duanın makbuliyetine de en bir vesiledir. Hastanın duası makbuldür diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ya hastalık mütemadiyen hastaya ve lillah için hastaya bakıcılara sevap kazandırmakla beraber duanın makbuliyetine en mühim bir vesiledir. Şimdi ben bazen öyle diyordum. O bizim işte asistanlara, hemşirelere, hasta bakıcılara diyorum hastaya iyi bakın. Hem maaşınızı alıyorsunuz hem de duasını alıyorsunuz. İki defa maaş oluyor. Bir maddi maaş, bir manevi maaş. İki defa kar üstünde kar. O yüzden hastaya iyi davranın. Ta ki size dua etsin. Kaçırmayın bunu. Evet. Hastalara bakmak ehli iman için mühim bir sevap vardır. Hastalara bakmak ehli iman için mühim bir sevap vardır. Yani ehli iman hastalara baktığı zaman mühim bir sevap kazanıyor. Hastaların keyfini sormak fakat hastayı sıkmamak şartıyla ziyaret etmek sünnet-i seniyedir. Kefaret-i zunub olur ya. Hastayı sıkmadan ziyaret etmek, keyfini sormak sünnet-i seniyedir. Kefaret-i zunub olur. Günahlarına kefaret olur yani. Ama işte sıkmamak. Bakarsın hasta uyuması gerekir, şu olur, bu olur böyle şey yapmadan, fazla sıkmadan durumu ayarlayarak onun durumuna göre şimdi kontrol edeceğiz. Sen oturmanı istiyor, seninle sohbet etmeye devam etmek istiyorsa ona göre yok. Öyle değilse fazla sıkmadan. Bak uyuması gerekebilir, tuvalete gitmesi gerekebilir vesaire vesaire çeşitli durumlar var. Sıkmadan ziyaret etmek sünnet-i seniyedir ve kefaret-i zunuptur. Senin günahlarının affına vesiledir. Hadiste vardır ki hastaların duasını alınız. Onların duası makbuldur. Biraz önce yukarıda söyledik ya hadise. Duası makbuldur. Bahusus hasta akrabadan olsa, hususen peder ve valide olsa onlara hizmet mühim bir ibadettir, mühim bir sevaptır. Şimdi dolayısıyla bahusus hasta akrabadan olsa, hususen anne ve baba olsa onlara hizmet mühim bir ibadettir, mühim bir sevaptır. Çünkü o hem bir görevdir. Yani senin akraban, anne baban olduğu için bir görevdir. Dolayısıyla hasta oldukları için de mühim bir ibadettir, mühim bir sevabı vardır. Şimdi bize hastalar bazen böyle hediyeler getirir, durumlar böyle iyi olunca ya da iyileşince vesaire. Ben diyordum bana, şimdi doktorlar da mutlaka dinleyecek bu dersimiz, o yüzden diyordum bana hediye mediye getirmeyin. Getirdikleri zaman da hastanede çalışan hizmetçiler vardı. Onlar asgari ücretle çalışıyorlar. Diyordum bak bunun daha çok ihtiyacı var. Sen ona ver. Gözümün önünde çağırıyordum, gel buraya diyordum. Geliyordu. Ha diyorum ona ver. Diyorum bu daha iyi. Daha hayra geçer. Bize dua et. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla bu sana getirecek yani küçük bir hediye yüzünden o duayı kaçırmamak gerekir. Yani öyle dediğin zaman adam daha çok dua eder. Daha çok dua eder. Evet. Mühim bir sevaptır. Hastaların kalbini hoşnut etmek, hastaların kalbini hoşnut etmek Teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Yani moral vermek. İyileşeceksin, korkma, böyle böyledir, böyle işte kalbini hoşnut etmek, teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Şükret, Cenab-ı Hak sana sevap yazıyor, inşallah geçecek, böyle tavsiyelerde bulunmak, sabır tavsiyesinde bulunmak, moral vermek bir sevaptır, sadakadır, hadistir bu. Bahtiyardır o evlat ki, bahtiyardır o evlat ki peder ve validesinin hastalık zamanında onların seri teessür olan kalplerini memnun edip hayır dualarını alır. Ne mutlu evlada ki anne ya da babası ya da ikisi hasta olduğu zaman onları memnun eder, hayır dualarını alır. Evet. Hayat-ı içtimaiyede en muhterem hakikat olan, en muhterem bir hakikat olan peder ve validesinin şefkatlerine mukabil hastalıkları zamanında kemali hürmet ve şefkat-i ferzendane ile mukabele eden o iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulviyetini gösteren o vefadar levhaya karşı hatta melaikeler dahi maşallah, barakallah deyip alkışlıyorlar. Görüyor musunuz? Şimdi burayı bir daha okuyayım. Evet, hayat-ı içtimaiyede en muhterem bir hakikat olan, en muhterem bir hakikat olan toplum hayatında peder ve validesinin şefkatlerine mukabil. Yani anne babanın şefkati karşılıksızdır ve bu en muhterem, en değerli bir hakikattır. Hastalık onların şefkatlerine mukabil hastalıkları zamanında kemali hürmet, yani büyük bir saygıyla ve şefkat-i ferzendane ile, yani onların sana şefkat ettiği gibi o şekilde bir şefkat ile, bir evlat şefkatiyle mukabele eden o iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulviyetini gösteren, iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulviyetini gösteren. Yani bu her insan olmanın gereğidir. Müslümanın ötesinde her insan olmanın görevidir. Gösteren o vefadar levhaya karşı hatta melaikeler dahi maşallah, barakallah deyip alkışlıyorlar. Eğer ehli iman ise o evlat, Cenab-ı Hak onun dünyada da ahirette de mesut eder. Yok eğer ehli iman değil, dinle, diyanetle alakası yok ise ona dünyada karşılığını verir. Anne babasına hürmet eden, istersen kendisi din dışında olsun, Müslüman olmasın, anne babası da Müslüman olmasın, başka bir dine mensup olsun, hürmet ettiği zaman insaniyetin gereği olarak Cenab-ı Hak dünyada onun karşılığını verir ve o evlatları dünyada mesut eder, muvaffak eder. Bazen böyle görürseniz toplumda bilin ki böyledir. Şimdi bazen böyle örnek vermek iyi oluyor. Babam vefat etmiş, Allah rahmet etsin. Biz ihtisastayken Van'a gelmişti. İşte ameliyat oldu falan.
Şimdi idrar tahlili gerekiyordu. Öyle bir idrar torbaları var biliyorsunuz. Küçük idrar torbaları oraya koydum. O odada bizim evde duruyordu ameliyattan sonra. Oraya şey yapıyordu. Yani götürüp tahlil yapacağız. İdrar akmaya başladı o küçük torbadan. Tabi akarsa haliye akacak. Ben <laughs> altına elimi koydum. Yani biraz elime damlaya damlaya şeye kadar lavaboya götürüp orada ayarlamaya çalıştım. Babam hayret etti ona. Tabi bu benim için normal bir şeydi. Niye? Çünkü bak ne diyor? Melekler bile ona maşallah, barakallah deyip alkışlıyorlar. Ya böyle. Evet, hastalık zamanında hastalık elemini hiçe indirecek gayet hoş ve ferahlı, etrafında tezahür eden şefkatlerden ve acımak ve merhametlerden gelen lezzetler var. Ya hastalık zamanında hastalık elemini hiçe indirecek gayet hoş ve ferahlı, etrafında tezahür eden şefkat ve acımaktan gelen merhametten. Yani gerek evladı, gerek arkadaşları, kardeşi, ailesi, akrabaları, dostları gelir. Böyle muhabbet eder, sohbet eder, geçmişten konuşur, gelecekten konuşur, hakikatten konuşur, hikayeden, tarihten derken böyle ne olur? Acı dağılır gider. Yani tamam mı? Eğer durumu müsaitse diyelim ki hastanın saatlerce böyle sohbet edilir. Ondan sonra ne oldu? Durumu müsaitse sıkmamak lazım. Saatlerce o acıyı unutur. Şimdi bakın bir örnek vereceğim size. Unutur mu? Evet unutur. Bak size bir örnek vereceğim. Hatırlıyorsunuz Hazreti Yusuf'un meselesini hatırlamaya çalışın. O vezirin sarayındayken Mısır'da, orada köleyken o vezirin karısı onun nefsinden tat almak istediğinde ve Hazreti Yusuf onu reddetmişti. Dolayısıyla mesele yayılmış bütün Mısır'da o ileri gelenlerin komutanların, bürokrasinin, bütün onların kadınları hepsi bu Züleyha'yı, Züleyha en üst yani Firavundan sonra vezir geliyor, vezirin karısı. Hepsi onu ne yapıyor? Ayıplamaya başladılar. Ki diyorlar ki kölesine takmış. Kölesiyle yatmak istiyor tarzında böyle konuşuyorlar. Yayılıyor. Her tarafa yayılıyor. Tabii bu şeye de geliyor. Züleyha'nın kulağına da geliyor, diyor ben onlara bir ders vereyim. Ondan sonra biliyorsunuz zaten ben şimdi orada bir noktayı biraz edeceğim size. Çağırıyor bütün saraya. Onlar ileri gelenleri böyle o ileri gelenlerin karılarını çağırıyor. Ondan sonra onlara turunçgiller, meyveler getiriyor. Meyveler işte meyve her birinin önüne bir meyve tabağı, içerisinde meyve. Ondan sonra keskin bıçaklar koyuyor. Ondan sonra onlara diyor ki buyurun diyor, meyveyi buyurun yiyin diyor. Ayarlıyor onu. Onlar hepsi böyle tam başlamak üzereyken bıçağı eline alıyorlar. Meyveye başlamak üzereyken Hazreti Yusuf'a Züleyha diyor ki onların karşılarına çık diyor. Karşılarına çıkıyorlar. Hazreti Yusuf onların karşılarına çıkıyor. Hazreti Yusuf o kadar güzel ki karşılarına çıktığında onlar Hazreti Yusuf'un o güzelliği karşısında şaşırarak meyve yerine ellerini kesiyorlar. Bu Kur'an'da geçiyor biliyorsun. Ellerini kesiyorlar. Ve hiç kimse elini kestiğini farkına varmıyor. Niye? Çünkü oraya Hazreti Yusuf'a fokuslamışlar. Yani dikkatlerini oraya vermişler.
Niye? Burada ne demek istiyor? Bu çok örnekte ben bunu eğitimde de örnek veriyorum bazen öğrencilere. Şimdi burada dolayısıyla hastayla konuştuğun zaman, onu efkarını, fikrini dağıttığın zaman, tarihe, geçmişe, geleceğe, olaylara, hikayelere dikkat dağılır. Dikkat ağrı üzerinden dağılır, çeşitli yönlere gider. Dolayısıyla o saatler boyunca hiçbir ağrı hissetmez. Onların ellerini keserken hiçbir şey hissetmemeler gibi. Yani dolayısıyla böyle hastanın dua şeyinde böyle etrafına böyle toplandıkları zaman onun acısı, elemi, öyle o şefkatkârane, merhametli, lezzetli anlar onun acısını götürür. Evet, hastanın duasının makbuliyeti ehemmiyetli bir meseledir. Hastanın duasının makbuliyeti ehemmiyetli bir meseledir. Ben 30-40 seneden beri bendeki kulunç denilen bir hastalıktan şifa için dua ederdim. Böyle işte kulunç dediğimiz şey böyle omuzlarda böyle ağrı, kas ağrısı böyle yerleşen, içerisine yerleşen kas sertleşmesi sonucu meydana gelen bir kas ağrısıdır. Ben 30 senedir, 30-40 seneden beri bendeki kulunç denilen bir hastalıktan şifa için üstad diyor dua ederdim. Kendisi söylüyor. Ben anladım ki hastalık dua için verilmiş. Dur, anladım ki hastalık dua için verilmiş. Dua ile duayı, yani dua kendi kendini kaldırmadığından anladım ki duanın neticesi uhrevidir. Yani şifa istemekle sürekli hastalığın gelmesinin sebebi duadır. Sürekli dua edeceksin Allah'ı, Cenab-ı Hakk'a irtibatı sağlayacaksın. Şifa duasının talebiyle şifa bulduğun zaman o dua kesilmiş olacak. Dolayısıyla dua ile duayı, yani dua kendi kendini kaldırmadığından anladım ki duanın neticesi uhrevidir. Haşiye. Evet, hastalık, bir kısım hastalık, evet, bir kısım hastalık duanın sebebi vücudu iken bir kısım hastalık duanın sebebi vücududur. Bazen de hastalık beladır. O kişiye göre değişir ama genelde Müslümanlarda böyledir. Bir kısım hastalık duanın sebebi vücudu iken, yani dua etme için Cenab-ı Hak onu vermiş. Dua hastalığın ademine sebep olsa, yani şifa dilemekle hastalık ortadan çıksa, kalksa, duanın vücudu kendi ademine sebep olur. O zaman dua ne olur? Duanın vücudu bu da olamaz. Yani dua kendisini yok etmiş olur. Bu da olmaz. Zaten hastalığın verilmesinin sebebi senin dua etmen. Acizliğini, fakirliğini anlayarak Cenab-ı Hakk'ın önünde el pençe divan durup ondan sonra onu mabud olarak kabul edip kendini hiç olduğunu anlamak. Duanın amacı bu. Ama şifa geldiği zaman bu ortadan kalkacak. Bu da olmaz. Kendisi de bir nevi ibadettir. Dua kendisi de bir nevi ibadettir. Evet, demek ki duanın neticesi uhrevidir. Neticesi uhrevidir. Kendisi de bir nevi ibadettir. Ve hastalık ile aczini anlayıp dergâh-ı ilahiye iltica eder. Hastalık ile aczini anlayıp dergâh-ı ilahiye iltica eder. Kendini Allah'ın dergahına atar. Allah'ın kapısını çalar. Onun için 30 senedir şifa duasını ettiğim halde duam zahiri kabul olmadığından duayı terk etmek kalbime gelmedi.
Zira hastalık duanın vaktidir. Şifa duanın neticesi değildir. Demek ki hastalık duanın vaktidir. Şifa duanın neticesi değil. Duanın neticesi yani şifa değil. Neticesi nedir? Uhrevidir. Belki Cenab-ı Hakim-i Rahim şifa verse fazlından verir. Evet, şifa verse fazlından verir. Hem dua istediğimiz tarzda kabul olmazsa makbul olmadı denilmez. Halık-ı Hakim daha iyi biliyor. Menfaatimize hayırlı neyse onu verir. Menfaatimize hayırlı neyse onu verir. Demek Cenab-ı Hak menfaatimize hayırlı neyse onu veriyor. O bizi bizden daha iyi biliyor. Evet. Bazen dünyaya ait dualarımızı menfaatimiz için ahiretimize çevirir, öyle kabul eder. Her neyse hastalık sırrıyla hulusiyet kazanan, hususen zaaf-ı acizden ve tezellül ve ihtiyaçtan gelen bir dua kabule çok yakındır. Hastalık nedeniyle ihlaslı bir vaziyet kazanmış, halis bir hal almış, ondan sonra kendi acizliğini ve zaafını hissetmiş, bir mikroba yenik düşmüş ya da kalp krizi geçirmiş, ondan sonra tezellül ve ihtiyaçtan çok ciddi bir ihtiyacı var ve ondan sonra zelil bir şekilde Allah aziz, ben zelil ne diyor? Veysel Karani'nin duası var biliyorsunuz Cevşen-i Kebir'de. Ve ente azizun ve ene zelil ve ente ganiyyun ve ene fakir ve ente kadirun ve ene aciz diye böyle duası var böyle. Cenab-ı Hak ile kulu kendisini karşılaştırıyor yani. Dolayısıyla tezellül ve ihtiyaçtan kendisinin zelil, Allah'ın aziz, kendisinin muhtaç, Allah'ın da ihtiyacı veren olduğunu zaaf ve acizden gelen bir dua kabule çok yakındır. İşte öyle durumda akrabalarınıza, arkadaşlarınıza, dostlarınıza, hizmetinize, Müslümanlara, ümmete dua etmek lazım o hastalık zamanında işte. Özellikle bizim bu memleketimize giderek böyle manevi yozlaşmaya giden bizim Anadolu memleketine özellikle dua etmek lazım. Gittikçe yozlaşıyor, Allah muhafaza. Hastalık böyle halis bir duanın medarıdır. İşte hastalık böyle halis bir duanın medarıdır. Böyle bir halis duayı oluşturuyor. Hem dindar olan hasta, hem dindar olan hasta, hem hastaya bakan müminler de bu duadan istifade etmelidir. Yani nasıl? Hem dindar olan hasta böyle bir fırsat eline geçmiş, kendisi için, demin dediğimiz çevresi için, herkes için dua etmeli. Bu hastaya bakan müminler de gerek resmi hasta bakıcılar vesaireler, gerekse evde ona yardım eden ya da hastanede refakat edenler bu duadan istifade etmelidirler. Nasıl? Onu memnun ederek, hürmet ederek, incitmeyerek, kalbini hoş ederek, rızasını kazanarak. Bu şekilde.
Dolayısıyla hasta olduğu zaman tabii bazen hastalar böyle oluyor. Hasta şikayet ediyor, küfür ediyor, sövüyor. Bir sürü sıkıntılı hastalar oluyor böyle. Sıkıntılı bir durum tabii bunlar. Böyle bazen bunları razı etmek mümkün değil. Ama bazen öyle olur hasta. Öyle hastalar gördüm. Yani ağrıyor ama onu bile söylemiyor yani. Canı ağrıyor, onu bile ifade etmiyor. Oysa ki söylese belki bir müdahale ederiz. Onu bile söylemiyor yani. Öyle hastalar var. O kadar sabırlı hastalar var. Evet. Dolayısıyla hem dindar olan hasta bizim başımıza geldiği zaman hasta olma münasebetiyle hem hastaya bakan müminler, bu da bizim başımıza gelebilir. Müminler de bu duadan, bu hasta ve hastalık duasından istifade etmelidirler. Evet. 18. devaya geldik. Onu inşallah sonra okuruz. O uzun sürer artık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir dava elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.